Offline pazar illaki gelir arkadaşlar. on birdeyim kanka, neredesin? on bir saat kaldı. Net gidip gitmeyeceğine bakalım. Ne yaptın sen? Kabloları mı değiştirdin?
Right now I'm living in a daydream. It won't leave my mind.
Yoksunuz. on birdeyim Dorion.
I'm with you, yeah, nothing really matters.
Ha, buradasın, gördüm.
Don't need money or time. I caught feelings, I caught those feelings.
Aynen. Face bir sunshard kanka.
I caught feelings,
O değil, kağıt da lazım bize.
feelings, those feelings. I caught feelings,
Yo, öyle şeyle basacağız ya, aynı anda değil.
got these feelings.
Ha, bilgisayar dondu. Bak direkt atıyorum işte. Attım, üç. üç oldu. üç oldu. <laughs> Oyunda o durumu nasıl? Güzel. Apartman girişinde bir kutu. Şey kutusu.
Watching you dark eyes,
Fark etmez kanka ya. İzleyen izler.
counting up your sins. I keep a list and checking it twice.
İkisini bir götüreceğiz de.
And I smell the sin and you're looking nice.
İkisi de üç. Zaten üçte yan-, yanıyor mu bilmiyorum. Ee?
You can't bury me. You don't never know. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side.
Aleykümselam İlyas, hoş geldin. Ha, item mi? Dur dur tamam basalım ya. A, kağıt yok ama. Kağıt var mı? Kağıt var mı? E, tamam. Alırım kankam, alırım. Kaçtan satıyorsun?
Head shatter up your spine.
Vay, getir alırım, getir. Ayıpsın.
Try not to choke
Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
your mind. Lost your control, think you're
Büyük harflerle yazmayın arkadaşlar. Büyük harflerle timeout atıyor kendisi. Basma mı? Niye basmayalım ya?
you can't bury, you can't bury me. You don't never know. I'm still broken in the gutter.
Ee, şunlarda basmamız yok mu peki? Hepsini basmamız yok mu abi? Ha?
üç, dört, beş, altı, altı, on iki daha lazım herhalde ya. Daha lazım olur kağıt. Bunlardan artı altı, artı yedi geçer. Artı yedi geçmez de. Yandı mı lan?
I got ghosts you don't wanna know.
Kalabalık bayağı. Yok bro, ben oynamıyorum. Sistem kaldırmıyor. Sordum, merak ettim, soruyorum. Kaça basacağız? Artı altıya atacağız en fazla. Kaça basacağız? Altı üstüne çıkmıyor diye biliyorum. Bir şunu önden yakalım. Bir şunu önden yakalım abi. Yanmadı. Şunu yakalım o zaman. Bu yanar. Ulan bunun yanmasını istemediğim item. Şimdi bu yanarsa üzülürüm. Vallahi dörtte varıyor. El, götlük yanarsa. Şimdi bunlar yanacak. Bunlar geçti ya. Bunlar yanacak ha. İyi izle. İyi izle. Dörtte yakıyoruz. Bugün şanslı mıyız ya? Dörtte yanmadı. Size daha önce anlatmış mıydım ne kadar şoma ağızlı olduğumu? Hı? Dörtte yanmadı dedim. Dörtte yandı abi item. Dörtte yanmadı dediğim item şoma ağzını, evet. İçimden geldi, bakıma alayım dedim. Macun falan açtım, onlara yapayım dedim. P C açılmadı. İlbay abiyi aradım. Kısa devre yaptırdık. P C açıldı adam. Şans kelime. <laughs> Ömer, upgrade var mı kağıt başka? Tamam. Pazar açılmama sorunu ile ilgili bilgin var mı? Nasıl çözülebilir? Onu oyun yönetimi çözecek arkadaşlar. Bizlik bir şey yok. Oyun yönetimi çözecek onu da. Of. Dört dayanmak nedir ya? Dört dayanmak nedir abisi ya? Bunu beşe yollarım şimdi. O yandı ya, bu geçer. Bu artı beş olur abi. O yandı ya. on bir tane para yok ki. beş, dört, sekiz yüzden otuz K için uğraşamam ya. Ver. otuz K için uğraşamam.
dört, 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 bu beş. Şunu bir basalım çıtırından. Yanma be. Götlüğü çok istiyordum geçmesini. O siktir, iyi yanıyor ha. Vallahi iyi yanıyor. Satayım ben sana scroll. Kankam geç kaldın. Çektim bile. Master kaçtan satacaksın boostları? Götlük, götlük yaptı. Götlük, götlük yaptı abi. Bak bunu bunu yakıyoruz. Bunu artı altı yapıyoruz. Tamam mı? İyi de espri. O kadar izleyip öğren. Arkadaşlar alacak da Scroll'u. O yüzden soruyorum. Yani üç yüz yetmişten aldık bizim arkadaştan. on beş tane vardı. Oğlum yanacak gibime geliyor ya. Vallahi. Bak bu yanacak. Bak bu yanacak, bu geçecek gibi sanki. Private falan yok mu böyle iteme şey yapamıyor muyuz? Kanka geçmeyecek bakın. Aşırt. Evet, yükseltmek istiyorum.
Yok mu senin de patlaman şimdi bir anda Turgut'a dönmemiz?
<laughs> Çok şükür bu bugün de zararımızı ettik arkadaşlar. Aşırttı. <laughs> Soğuk su iç. Formak konu aç. Pre başına <laughs> geleceği hiçbir. Bu ne la? Oyunda artı altı yok. Arkadaşlar hani diyor ya millet oyunda yok şu kadar şu var, bu kadar bu kadar, işte geçmiyor geçmiyor. İtem geçmiyor abi. O kadar epic item bastık geçmiyor. Artı altıya geçmiyor. O item artı altı olacaktı aga. Artı altı dropları ne kadar geçmiyor ki artı altı ya. Şartlar on beş M on beş M civarı yapıyordu. Üzerimizdeki şeyler de çitinler de birer M'den desen artı beşi yüz M'di pazarda.